200 TL'ye vallahi ben Ramazan menüsü gördüm. 1200 TL. Yani bu adamların önüne verdikleri de bir tane de böyle 180-200 gram kebap. Ulan oğlum, sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hani Ramazan ayı bereket ayıydı? Hani Ramazan ayı insanları kandırmama ayıydı? Hani şeytanlar bağlanıyordu? He? Nerede bağlandı? Ulan oğlum var ya, kusura bakma ama hakikaten de var ya, çok zalim adamsın. Yani gerçekten zalim adamsın. Yani 1200'den 900'e veren var, 800'e veren var. O da tekli kebabı, bak yine dikkat et. 750'ye kadar veren var. Yani hakikaten de şunu düşünüyorum. Bizim insanlarımız çok acımasız olmuş ya. Gerçekten çok acımasız olmuş. Ulan ben bir tane Adana, bir tane tavuk şiş, bir lahmacun, yanına bir de ciğer verim. Bir sürü de malzeme verim. Kişi başı 300 lira diyeyim. Valla bilen biri her gün de gelir abi akşamleyin. Böyle var ya, full da dolu ha. Yani Allah'a şükürler olsun. Ulan biz nasıl kazanık? Bunlar nasıl kazanma hırsıyla insanları kandırıyor? Ben bunu anlamadım da gitti ya. Hakikaten de çok zalimsiniz. 900, 1200, vay be.